Söker atarsın retainer'ı. Neutral zone dediğiniz şeyi hemen hemen hiç bakılmayan bir şey. Yani bütün dokuların, dişlerin idealde bulunması gereken o boşluk aslında. Yani dişleri çıkartın, yanak, dil, dudak, aradaki o boşluk, o alan. Şimdi o alana yerleştirdiğimiz dişler, bir ortodontist mesela tam nötral zona göre bir ortodontik tedavi yapsa, biz biyolojik bir oklüzyonla kontakları, kasları sentrik bir stabil kondil pozisyonda bitirsek, bir retainer'a ihtiyacınız olmaz mesela. Söker atarsın retainer'ı. Çünkü dişin bir yere gidecek bir hevesi olmaz yani. O diş zaten olması gerektiği yerde olduğu için her yönden eşit kuvvetlerle dengeli bir şekilde pasif yerinde durduğu için ömür boyu fonksiyonunu rahat şekilde yapar. Nötral zona uymazsak hasta, hani geçtim hasta yanağını ısırır, dilini ısırır, dudağını ısırır, geçtim. Rahat edemez ve o dişleri orada tutabilmek için işte ne yapman lazım? Köprüyü birbirine bağlaman lazım. Yoksa böyle araları diastemalar oluşur. Ya da böyle retainerlarla onu böyle yerinde zorla tutman lazım. Dolayısıyla nötral zone inanılmaz önemli bir şey.